Merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Arkadaşlar bu videomuzda altı yıldız kristal açacağız. Ama öncelikle şöyle, tabii öncelikle olmadan olmaz yani altı yıldız kristal açmak illaki bir öncelik gerekiyor yani. Öncelikle bu istila eserlerimizi toplayacağız buradan. Sonrasında da direkt mağazamıza gideceğiz. Buradan istila, nerede bu istila? İstila eserlerinden bu ayki, yani iki günüm kalmış zaten. Bu ayki son iki bin parça altı yıldızı da alacağız. Böylelikle otuz iki bin parça zindan eseri veriyoruz tabi. on bin parçayı tamamlamış olduk. Ya inşallah güzel bir altı yıldız çıkar da şöyle ikinci rütbeye atmaya değecek. Biz de atalım arkadaşlar. Gerçekten yani sıkıştı yani oyun. Bir altı yıldız bulmam lazım. Yoksa oyun gerçekten sıkışmış vaziyette benim hesabım şu anda. Son açtıklarım mesela Jane Foster geldi. Elektra geldi. Bir de kim gelmişti ya? İsmini bile unuttum yani. O kadar kötü bir karakter yani. Birazdan bakarız. İnşallah güzel bir şey çıkarsa. Gerçekten böyle garip garip karakterler çıkıyor. Biz de yapalım ya. Şöyle bir gir çık yapalım ya. Herkes yapıyor. bir, iki, üç. Ben de dört yapacağım. Herkes üç yapıyor. Ben de dört yapacağım. Tamam. Yeter. Haydi bismillah. Ya Void'in gelmesini çok isterim mesela altı yıldızdan. Gerçekten aşağıdan da <laughs> vallahi çöplerin alayı geçiyor yani. Arada bir Doom geçiyor. Enteresan ya. Ne Corvus geçiyor ne bir şey. iki bin dört yüz kırk iki rakam var yukarıda. Bakalım bu millet yeni karakter çıktığını nasıl anlıyor? Haydi bakalım basalım. Aha, yeni yeni karakter geldi herhalde. Cable'ı kopyaladık. Rezillik ya. Gerçekten rezillik. Ya o kadar emek ver. Gelen karaktere bak ya. Cable. Allah kahretsin seni ya. Ama gerçi bunun kopyası iyi bir özelliği vardı herhalde. Bir bakalım şunu. Kanama varsa üzerimizde rakibe bozma atıyorduk herhalde. Yanlış hatırlamıyorsam. Eğer öyle bir durumum varsa ah ah kendimizi teselli etmeye çalışıyoruz. Saçma sapan şeylerle. Arkadaşlar alt yıldızlarımıza bakın ya. Şöyle Cable, Korkusuz, Giyotin, Kış Askeri, Doktor Strange, Jane Foster, Black Bolt, Dormammu, Elektra, G doksan dokuz, şey Cezalandırıcı doksan, iki bin doksan dokuz, Elektro, Karnak. Ya bu ne beladır ya, ben anlamadım ki ya. Bu ne ya? Ha, İttifak Savaşı'nda Cable. Allah kahretsin seni Cable. Dört yıldızlarına bakalım bari. Bakalım dört yıldız hiç yükseltmemişim bile nalet şeyi. Prestiji bile yok. Şeyi bile yok yani, sinerjisi bile yok adamın. Sadece şu kopyasına bakmak istiyorum arkadaşlar. Bakalım bozma veriyor mu vermiyor mu? Üzerimizde zaten kanama zehirim açık olduğu için bakalım rakibe bozma vereceğiz mi yoksa öyle bir şey yok mu? Kanama verdikleri zaman çünkü bozma atıyor normalde Cable. Vermiyor. Tamam. Boşuna gözleriniz kanamasın yani bu Cable'ı seyrederek. Ah ah. Evet arkadaşlar, bir hayal kırıklığı videosuyla da karşı karşıya kaldığınız için üzgünüm. Güzel bir karakter açmak isterdim ama lanet olası Cable geldi. Bu videoyu da burada sonlandıralım arkadaşlar. Umarım size daha iyi karakterler çıkar. Herkese iyi oyunlar, görüşmek üzere.